İşletmelerinize konveksiyonel fırın almanız için geçerli nedenleri bu videoda topladık. Herkese merhabalar, ben Cafemarkt'tan Sine. Bu videoda konveksiyonel fırın almanız için gereken nedenleri birlikte konuşuyor olacağız. Konveksiyonel fırınları diğer fırınlardan ayıran en önemli özellik, fan destekli hava sirkülasyonu ile çalışması. İçinde bulunan fan sıcak havayı sürekli döndürerek yiyeceklerin her tarafını eşit şekilde pişirir. Bu sayede dışı yanmış ama içi tam pişmemiş ürünler yerine tamamen homojen pişmiş yiyecekler elde edilir. Özellikle katlı pişirme yaparken alt rafta kalan yemekler eşit pişmeyebilir. Ama konveksiyonlu fırınlar ısıyı eşit dağıtabildiği için her yemek eşit pişer. Daha kısa sürede maksimum bir pişirme yaparak sizlere enerji tasarrufu sağlar. Konveksiyonlu fırınları da birçok alanda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İşletmelerinize en uygun konveksiyonlu fırınlara ulaşmak için cafemark.com web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Detaylar Cafemarkt'ta.